Hepinize selamlar YouTube. Bugün klasik modda Paşa oynuyoruz.
Bana bir
Bakalım kazanabilecek miyiz? Umarım iyi bir oyun olur.
Bot olarak büyü direnci botu alın ha.
Hayır ne gerek var?
Emo yürü git lan maviye.
Ben normal.
Yürü git lan maviye. Yürü git.
Ben bekleme süresi ayakkabısı abi.
Ha.
Ya mavi de ben varım. Mavi de ben varım ama gelme.
Oğlum bana mavi lazım. Ben enerji şampiyonuyum ya. Sen benim ben geçen
Git karşı taraftan çal. Git karşı taraftan çal.
Douglas sen karşıdan çal.
hafta
Ben birazdan geliyorum yanına.
Karşıdan çalmaya yardım edebilirim.
Doğru.
Emo sen git o zaman. Emo ya.
Gerçekten.
Ama fight'a katılamam şimdi.
Hasarsız da hayatta.
Tamam mı? Hiç ellemiyor kanka, sen orada güzel bir
Kızıl Ejder, Kızıl Ejder klanının en iyi suikastçısı var lan karşınızda. Siz kimle kapışıyorsunuz? He? Siz kiminle kapışıyorsunuz lan?
Ortada bu ve Balkanların en büyük suikastçısı.
gayet
Abi koş.
bana ışınlanma koymuyor.
Emin abi.
Abi beyz atmam gerekti ya.
Kanka ben geri gidiyorum. Can yok bende. Sen de geri gel.
Cecilion var. Hayır, no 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 no.
O zaman sana ben bilgi.
No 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 no.
Ben beceri kullandıktan sonra savunma kazanıyorum.
Ben ultiyi açacağım var ya öf.
Ve
Bak Allah
Çok güzel
etrafımdakileri yavaşlatıyorum.
aşkına şu maviyi alamazsın Emo. Emo. Şu maviyi alamazsam çıldırırım.
Bir kuleyi yıkamadım be.
Yani benim kovaladığım adam kaçamaz. Tereddüt etmeyin, dalın. Size yaklaşamaz bile. Çok yavaş hareket eder.
Çok güzel.
Ben Paşa bu öldüğünde kötü bir şey mi yaptım acaba?
Emo gel buraya. Başladım şey maçına. Emo gel buraya.
Kuleyi öldürdükten sonra gitsin yanınıza geleceğim.
Adam adamlar ne güveniyor ya?
Canları ne durumdaydı onların?
Allah'ım ya. Salak Emo.
3 kişi adamlar 3 kişi olduklarına güveniyor. Akdeniz'i kesseydin lan. Akdeniz'i niye kesmedin?
Çoğunluk her zaman güç değildir.
Akdeniz, Karadeniz.
Lan bana mavi lazım. Mavi mavi.
Ne?
Tamam gel kes.
What? Gider misiniz?
Bunu da sen al.
Hmm.
Sen
Koş.
Ölüyorum.
al.
Koş bak kirvan düşecek.
Oo. Oo, oo, Umut abi.
Aa!
Umut abiyi koruyalım.
Abi etme abi.
<laughs> Öldüm, nereden koruyacağım? Öldükten sonra mı koruyacağım ya?
Geldim oraya, geldim oraya, geldim oraya.
Geliyorum abi.
Çat, yardım edin, yardım edin beni.
Adamı fırlatacaktım da yetişemedim.
Ulan sen tek daldın.
Aha öldüm, öldüm.
Emin abi ulti geldi mi?
Yok.
Ama kaç kaç, ben kaçtım.
Ben Umut abinin kulesini koruyorum.
Yetişemiyorum ha. Yetişemiyorum.
Madem benim şeyimi aldınız, ben red falan alacağım.
Abi benim ulti kırıldı da benim ulti atmam için Umut'un canları az olması lazım.
Bu arada ADC 8 yaptıktan sonra ben dolaşacağım, haberiniz olsun.
Mavi doldu hani. Ya daha efsane botları yeni çıktı ama öyle bir şey.
Ya senin becerine var ya.
Ben dürtçük yapabilirim abi. Bir şey yapamıyorum onun için.
Selamun aleyküm. Ben de dörtçük yapıyorum sadece.
Alma alma alma.
Kapı çaldı bir dakika.
Yürü git lan. Mavini al.
Ama benim ilk oyun başında mavime dokunduğu için ben şu anda hiç kasılamadım.
Adam beni terk etti ya.
Büyük ihtimalle kaybedeceğiz.
Ne? What? Ya. <laughs> 5 kişi burada, 5 kişi.
Şu anda biraz daha kırmızıyı alacağım.
Yine main aldım, ben pişman olacağım.
Bana ordu saldırdı. Evet. 3 kişiye vurdum.
Neyse o da iyi.
Ben geliyorum yapacağım.
Az önce bana ordu saldırdı, haberin var mı?
Sen
Din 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 din.
Kaplumbağayı alın.
hazırda bekle. Bak buraya gel.
Kaplumbağayı alın.
Acil buraya gel. Umut abi.
Geliyorum.
Geliyorum.
Yetişemedim ya.
Geliyorum.
Koy ultiyi. Koy ultiyi şu an.
Hangisine vuruyor hiç bilmiyorum.
Topladım hepsini. Topladığım yere bak.
Vurdum ultiyi.
Benim ulti doldu. 2 2 1 2 1. Ay.
Bak bu da Tigreal gibi çalışıyor. Adamları top... Ülkeye rezil etme parası.
Ülkeye rezil etme vergisi. <laughs> Sen vergini verdin mi ülkeye rezil ediyorsun he?
Ülkeye rezil etmek beleş mi lan?
Hadi bari şuraya.
Kolay iş mi bunlar? Vatana...
Ya nasıl bir ulti bu ya?
Ya bunu mu yap? Ölüyordum.
Bakın rakibi Luo taşıyor. Luo'yu alın, maç bizim.
Lo'yu. Tamam.
Lori'yi alsak Dyrroth var.
Tamam. Lo'yu target. Lo'yu target direkt.
Oğlum direkt durumdan faydalanıyor. Luo'yu zaten TF karakter. Adamlar da toplu dolaşıyor. Büyücülerin damage oyun başı değil ya.
Şuna dikkat edin.
Adamlar 4 büyücü bizim ağzımıza sıçıyor şu an. Ve böyle kasılırlarsa yok ederler.
Ya büyücü işte benim zayıf yönüm.
Gel lan lan! Başlarım ben böyle işe. Puh, dördünü birden uçururum.
2 1 2 1 2 1. Hayır.
Yoho, bir ittirdiler.
Dalın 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 dalın, beklemeyin.
Alamayan adam değildir. Nedir o saldırı tipinin adı?
Yani
Adam
Bozulma tırpanı çıkıyor şu an.
Kendi kendine bak be.
adam gibi
Dağılın dağılın dağılın.
Ya senin.
Gene aynısı gene aynısı.
geliyorum geliyorum. Benim ultim çok iyi.
Uçura kaçıra.
Çalla çalla.
Standart mı yapacağım, gelişmiş bir kanka kontrolledi.
Kanka gel buraya. Şu alalım şu Dirotu.
Geliyorum.
Az kalsın yine ölüyordum.
Nerede?
Geri gel, geri gel, boş ver.
Buralarda bir yerde olmalı. Hadi gelin mavileri çalak.
Ben şu red'i alalım, öyle gideriz.
Üst kule gitti.
Yok direkt burada.
Bu canla kuleyi savunamam.
100. Geliyorum abi.
Umut'a bak, oyun bize düşüyor bak. Ben adamları toplayacağım, ulti atacaksın.
Ya ulti atacak kadar yaklaşamıyorum bile.
Haber verin, tamam mı?
Bak. Kanka Furkan sen adamları toplarsan bir yapıştırdı, buraya yapıştırdı.
Hayır bak, adamları topladıktan sonra hayvan gibi yavaşlıyorlar. Anladın mı?
Orada başı tutarlar.
Tamam.
Sana yaklaşamaz onlar.
Bak adamların hepsi midde ha.
Cecilion seni durdurmaya çalışıyor bir tek.
Okey.
Geliyoruz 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 geliyoruz.
Ona da dikkat et. Tamam topla şimdi bir de.
Ben test gel.
Topla şimdi bir de.
Tamam, ben uzaktan vurmaya çalışıyorum.
Ben geliyorum arkadan TF'ye.
Ya Allah sizin cezanızı bak gene şu Lo'ya gittim, kusura bakmayın.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Hop kaç.
Lo'ya buff gelmiş, fark ettiniz değil mi?
Çok güzel kaçtım bu arada.
Buff mıydı?
Bak, daire
Ya nasıl bir karakter bu ya?
Her şeyse Lo güçlenmiş.
Of.
Gerçi ben daha kötü gidiyorum.
2, 3, 4 3
Senin karakterine de sana da.
2, 1.
O da daire tutum atmak için yer arıyor lan bana.
Hadi görüşürüz.
Ne oldu lan?
Furkan.
Çok iyi abi.
Ben şuradan bir kasılsam var ya.
Umut abi gel. Bak Umut abi şu an, Furkan, Umut abi şu anda tam zamanı. Toplasak var ya bu da bitiririz. Hepsini toplu katliam.
Oyun sonuna kadar diretin. Toplama yok, toplama yok şu an.
Yok mu?
20 saniye.
Aa.
Koy sana.
Bak o halkadan çık derhal.
Koy sana kaç. <laughs> Tamam.
Şu kontrol at.
Öyle bir şey yapabilirim.
Kontrol.
Bekle Furkan.
Acilin karşıda full kontrolü var ha.
Furkan şeyin hazır olduğunu haber ver toplaman, tamam mı?
Yavaşlatma.
Toplama hazır olduğunu haber ver.
Karşıda full yavaşlatma olmak.
3 saniye.
Geldi mi?
Beyler adamlar bana
Abi.
Tamam bekle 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 bekle.
Adamlar Lord gitti, Lord.
Ben yetişiyorum.
Yok.
Yok Lord'da değiller.
Emin abi ordu şu an beyit yerine geçti. Saldırın aslanlarım! Allah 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 Allah!
Şimdi süpersin.
Adamlar sanlar zeki. İyi kaçıyorlar. Koy ultiyi.
Evet, evet, evet.
Bak Odette'in ultisini de bozdun, süpersin.
Edittik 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 edittik.
Süper süper.
Hı.
Çok güzel.
Edittik.
<laughs>
Kesin.
Geber lan!
Hepsini edittik.
Lan geber!
Hepsini edittik. Ne diyorsun?
Lan ölsün!
Çok iyi be.
Süpersin abi.
Ben nerede öldüm?
Bak aynı şekilde, aynı şekilde.
Dalın orada, dalın orada.
Cecilion.
Selim orada al.
Cecilion.
Selim acil orada al.
Aga ben tamam tamam.
Oh, gece hayatta
Çabuk, çabuk dal
Ben
lan, gece hayatta.
dal dal.
Abi nasıl öldün sen ya?
Gece hayatta. Gece hayatta. Gece hayatta.
Allah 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 Allah.
alamam 9 level'ımdan ne Lord almayı düşünüyorum.
Dalın lan!
Olmaz.
Recep Lord'um o.
Alman lazım.
Herkes orada.
Ne sıkıyorsun?
Ya attı skill'e bak.
Çabuk çabuk. Hızlı vur hızlı. <laughs> Çabuk gelsenize
Gece gelecek gece.
Ya tamam geri kaçın, boş verin.
be. <laughs> Ya.
Kaçın.
İçinde geçiyor zaten.
Ben solu da açayım mı yoksa?
Hı. Aga solda sen gerçekten çok zor olur. Ya zaten adamlar midden bizi bayağı zorluyor. Ki genelde midde toplanıyorlar.
Siz midi az çok idare edin, ben soldan açayım tekrar.
Tamam ya biz
Okey.
O değil de bizim
Furkan
Biz buradan
ben support
oldukça
dalıyoruz.
olalım. Suikast support.
aynen bu bir saatte
Bir sıkıntı olursa ben zaten hızlı gidiyorum.
Ben de alamam.
hayır ya.
Enayisin.
Abi kaçmaya çalışıyorum. Sesli onu çekmese var ya kaçmıştım.
Ormancı çıldırtma.
Enayisin sen sus.
<laughs>
<laughs> Ormancı çıldırtma. Yoğun
Ya.
Orman.
istek üzerine.
Abi hangi ormancı çıldırtıyoruz?
Ne kanka?
Ormancı yok.
Kime?
Selim.
Sen. Hadi oğlum.
Ya.
Bana redis ben çok geri kaldım.
Lord'a gideyim mi?
Ama Lord geliyor.
Emin abi bak redini al. Evet sen geç kaldı.
Dur ben redini alayım.
Tamam ben yavaşlatıyorum orada.
Lord'u kesmemiz gerek. Ben yavaşlatamıyorum ha.
Geri geri bak sen çok yakın durma. Senin canın çok az Elim.
Tamam aldım maviyi, aldım maviyi, aldım maviyi. Emo siktir git.
Bak götemiyor yaklaşmayı, görüyor musun?
Dalın. Dalın orada, tamam tamam.
Oh.
Üstten oyunu bitirmeye çalışıyorlar. Oyun bitirmeye diyorum.
Aynen.
Kule almaya.
Alttan da.
Alttan alttan alta alta alta.
Alt bende. Abi alt bende.
Emir abi alta.
Bunları bitirdik.
Ben de yardım edeyim.
Furkan benimle gelsin yeter.
Kile çıkayım.
Tehlike olan burada zaten. Lo.
Lan canı veriyor hemen ya.
Hadi.
Kaç.
Nasıl ya?
Öldün mü?
Çevirmemiz için benim kasabilmem lazım.
Ya Emo siktir git.
Yok yok, ölmedim daha.
Bir bok yaptın yok.
Evet. Ben kastım tek atacağım. 10 ton asistim var lan.
Ya ben asıl ben kastım içerinden geçiyor ya.
Aga.
Tüm karakterler.
Ya Hayabusa ulti nasıl çalıştı bilmiyorsun ki sen. Bak 4 tane saldırı yapıyorsun.
Lan.
Kişi sayısı değişmiyor. Herkese 4 tane değil. Enayi gibi adamlar ortasında da 4'ünü bir de atıyorsun ya.
Furkan gel. Gel. Furkan üst gel.
Bak adamları tekte bu keseceğim bak. Mesela git orada Lo'yu kes. Lo senden tek yiyebilir.
Aynen. Emo gel kesek. Gel kesek. Ama ben oradayım, gelsene solak Emo.
Geldim.
Alttan 3 kişi geliyor.
Furkan yardıma gel kanka. Furkan yardıma gel.
Geliyorum oraya.
Sıçtı o, sıçtı o, sıçtı o.
Hızlandım.
Sal bana. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Sen şimdi kule atı dur. Uçuracağım ben bunları.
Zevk alıyorum. Bu nasıl?
Kule duruyor değil mi? Ha, iyi.
Tamam.
Aşağı gitmiyoruz mu?
Go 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 base go.
Az yaklaşırlarsa adamları uçuracağım.
Beyzat alta gidelim. Beyzat altı destek. Beyzat alta destek.
Böyle Jormun Suplex gibisinden atacağım.
Yok yok. Ben vurduğumda şu an ben vurduğumda şey alıyorum.
Ben şuradan felaket telelli alıp ardından alacak anlık çıkıyor.
Ben tamam alıyorum.
Ortaya Umut abiye destek. Altta kalabalıklar zaten. Umut abi sen geri kaç. Evet, Davet beni
Kaçmaya
Umut abi senin
alamam.
çalışıyorum.
buraya gereksin.
Bir dakika.
Ya da Selim gel hepsini alak.
Geleyim mi Furkan oraya?
Selim koş hepsini alak.
Ama kanka ortayı tutun, ortayı tutun, ortayı tutun, bizi tutun.
Furkan idare et, ben geliyorum.
Furkan geliyorum.
Ortaya neydi
Ben varım.
Hayabusa ortaya.
onun adı? Yana gitti.
Gelmeye çalışıyorum. Geldim.
Kasıyorum ben bir.
Hadi olsun.
Tamam yerlerini belli etti bize. Al. Topladım yere. Topladım yere.
Bunu.
Hadi.
Zeyn.
Midden bitirin abi işte. Sola geçmeyin hiç. Furkan yardıma gel bak.
Adamlar
Şey Luo orada.
Davet burada, Davet.
Bak adamlar sağa toplanacak. Ben de orada olayım. Burada gelenlerin şeyi artsın böyle gücü.
Ben de buradayım.
Emin abi sen soldan git.
Ben de buradayım. Başta da burada.
Sağdan git.
Yine aynı komboyu yapar mıyız? Yine aynı komboyu yapar mıyız?
Sağdan mı soldan mı anlamadım.
Yaparız. Vur lan.
Ay, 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 ay.
Enayisin sen. Ya sen esaslı enayisin.
Hayır.
Harbi çok esaslı enayisin sen.
Ya aga. Geri fırlatıyor ya.
Ya başlarım ben böyle şey gidiyorum anasını avradını.
Hemen.
Nasıl öldük ya?
Tamam, bok yoluna gitti kanka.
Gel şunu al.
Azıcık anne zırhı çıkayım daha iyi olur.
Abi.
Sağdan bitireyim mi?
Bitir abi.
Yok ölür.
Tümünü kökle.
Ölürsün ölürsün. Yok yok.
İşte kazanak da skor boş ver.
Can verir misin?
Skor boş ver.
Bana can lazım.
Kazanak kule olarak alak.
O maçtan ders çıkarmışsın sen. Allah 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 Allah.
Emin farm yapıyor.
Kaç kaç
Evet, midi
Allah Allah.
kaç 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 kaç.
yürüyorlar. Karşısında Estes var.
Geliyorum. Odette geliyor, Odette geliyor. Dedim.
Odette de geldi. Louis de geldi.
Gençler ben burada pusuyorum. Bir sıkıntı olursa orta atıyorum. Biraz geri çekilin. Oraya toplansınlar.
O efsane maçtın ya.
Sersemletemiyorum ya.
Derdim yanlışlıkla söylemediniz değil mi?
<laughs> Furkan rahat.
Kratos ve Zeus'un kapışması gibi ya. Bu ne ya?
Bak ölmeyin, ölmeyin,
Ölme.
<laughs> Ya.
ölmeyin.
Ben rakip redini alıyorum ha.
Türkçe küfür mü ediyorsun abi?
Oğlum efsane maç dönüyor. Ben size dedim çeviririz dedim.
Biri küfür etti sanki.
Ne alaka?
Ben red alıyorum dedi.
Ezan okuyor, ben burada küfür etmedim. Ben size
Gelin bitirek.
Klavyeden biri bir şey yazdı.
çeviririz dedim.
Yok, adamlar yeni geldi. Kaçın, 5 kişi şimdi geldiler. Kaçın, kaçın. 5 kişi tam oldu.
Abi kaçmak yok bizde.
No.
Bizde kaçmak yok.
Raconum
Geliyorum.
Hocam Furkan dayan dayan, geliyorum.
Bizde geri vites yok aga.
Geliyorum.
Allah!
Orada çok güzel bir TF dönüyor.
Süpersin abi, helal sana.
Orada çok güzel bir TF dönüyor.
Ben nasıl ölüyorum ya?
O değil de böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Lan az kalsın manyak atıyordum.
Senin ananı ekmek suyuna bandırırım.
<laughs>
Gel buraya.
Neyse YouTube bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.